Bir kez daha merhabalar. Dünya Su Günü zirvesi kaldığı yerden devam ediyor ve biz yayınlarımızda farklı farklı konuları ve hikayeleri ekranlarınıza taşıyoruz. Hikayeler diyoruz çünkü genç bir girişimcinin aslında drone teknolojileriyle tarıma sağladığı, özellikle sulama noktasında ve ilaçlama noktasında sağladığı katkıları konuşacağız. Az önce tarla içi sulama sistemlerinden bahsettik. 5.0 teknolojiler dedik, modern sulama sistemleri, gerekli finansman. Mesele sadece baraj değil, baraj sonrası tarla içindeki suyu da yönetebilmek gerekiyor. Tabii bunun en önemli ayağı devlet desteği, finansman, finansmanla birlikte bu sorun bugün itibariyle aslında çözüm noktasında ilk adım atılabilir dedik. Şimdi stüdyomuzda bu özel yayında kıymetli bir konuğumuz, katılımcımız bizlerle birlikte tarımsal drone teknolojileri kurucusu Sayın Jason Levy bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beni ağırladığınız için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Genç bir girişimci diyoruz. Yaklaşık 4 yıldır aslında siz de tarım sektöründe yer alan üretici firmalardan bir tanesisiniz. Şimdi tarımsal dronları biz aslında birçok noktada ilaçlama noktasında katkıları olduğunu biliyoruz. Burada ilaç maliyetini azaltıyor. Daha işte nokta atışı yaparak özet geçecek olursak doğru ilaçlama için oldukça önemli. Ki son dönemlerde birçok teknolojiden bahsederken bunların en önemli ayağından birinin de drone teknolojileri olduğunu biliyoruz. Şimdi drone ve su ilaç üçgenini konuşacağız ama öncesinde genç girişimci dedik ya, biz sizi tanıyalım isterseniz.
Tabii ki. Dediğiniz gibi yaklaşık 4 senedir bu işi yapıyorum. İlk drone alma sebebim sadece meraktı. İlaçlama drone'u da değildi, analiz drone'uydu ilk aldığım drone. Yani bizim işlediğimiz tarlalarda ne öğrenebileceğimi görmek istiyordum. Ve ilk uçuştan sonra hiçbir şey bilmediğimi öğrendim. Burada kendimi geliştirmeye çalıştım. Geliştirilecek yeni teknolojiler aldım. Hızla büyüdük TDT olarak. Ziraat mühendisleri aldık şirkete. Değişik konulardan mezun arkadaşlar aldık ve bu multispektral resimleme işini öğrendik. Bunun bitkilerin neyi hakkında bize bilgi verebileceğini öğrenmiş olduk. Ve bu şekilde ilerlemeye başladık. Bitkilere ihtiyacı konseptini yarattık. En azından kendi aklımızda. Önce de söylenmişti, vahşi sulama, vahşi ilaçlama, bilmeden yapılma. Biz bu dronlar sayesinde bitkilerin ihtiyacını öğrenip bitkiye ihtiyacı olduğu kadar su veya ilaç verebilmenin teknolojik yollarını kovaladık.
Peki Drone'la birlikte bu sürece ilk adımı attınız. Bitkiye yeteri ilaç ve su verebiliyorsunuz. Bu süreci de bize biraz anlatır mısınız? Normal bir ilaçlama yapıldığında ne kadar su kullanılabiliyor? Drone'la ilaçlama yapıldığında ne kadar su kullanılabiliyor? Arazi yapısına, ürüne göre de bu değişiyor mu? Sahadan somut örnekleriniz var mı? Bunları da dinleyelim.
Tabii ki. Şimdi bitkiye göre her şey değişiyor. Tarım dünyasında olanlar bunu tahmin edebilir zaten. Değişik örneklerimiz oluyor. Mesela ağaçlı bölgelerde, bahçe arazilerinde daha yavaş ve daha hassas ilaçlamak zorundayız. Sulama veya. Ve tarla bitkilerinde işimiz daha kolay oluyor çünkü daha bitişik oluyor. Bu drone'un asıl yaratılma sebebi çeltikte başladı. Ve şimdi yeni teknolojilerle beraber fındıktan bizim ceviz ağaçlarımıza kadar her şeyi yapabiliyor, ilaçlayabiliyor. Örnek olarak şöyle vereyim. Adana Seyhan'da Ziraat Odası Başkanı'yla bir çalışmamız olmuştu. Ve onun ağzından duyduk ki imzalıdır. 4,5 ton yerine 800 litre su kullanarak ilaçlamasını daha verimli bir şekilde yapabildik.
Çok ciddi bir aslında tasarruf var ortada.
Çok ciddi, %95'in üzerinde bir su tasarrufu var burada ve Adanalılar bilir, hatta bütün Türkler bilir, oralarda su çok daha zor bulmak. Oradaki sezon öncesi karar veriliyor, şu kadar su çıkacak, şu kadar su vereceğim diye. Ona göre çiftçiler ne yapabileceğine karar veriyor. O yüzden böyle bir tasarruf çiftçinin gerçekten sezonunu kurtarabilecek bir seviyede. Ve bu çok önemli bir yardım olduğu için bu drone teknolojilerini özellikle su tasarrufunun ihtiyaç olduğu bölgelerde çok ciddi bir hareketle pilotlarımızı yerleştirdik ve çiftçilerimize yardım etmeye hazırız.
Peki şunu sormak istiyorum. Tabii bu aslında çok ciddi maliyetlerden bahsediyoruz drone teknolojileri deyince. Bu dolayısıyla her çiftçinin aslında erişebileceği bir teknoloji de değil. Toplu kullanım noktasında bir katkılar olabiliyor mu? Ya da pilot bölgeler seçilip orada belli birlikler, belli ziraat odaları üzerinden mi bu çalışmalar yapılıyor? Seyhan örneğini verdiniz. Bunun gibi başka örnekler de var mı?
Tabii şimdi Türkiye'nin dört bir yanındayız. Edirne'den Reyhanlı'ya, kuzeyden tutun Karadeniz'den aşağı Akdeniz'e kadar her yerde pilotumuz var. Yaklaşık 15 pilota çıktık artık. Ve bu arkadaşların bu son 4 senedirki görevi insanları eğitmek. Bu drone'un nasıl çalıştığını, neden yararlı olduğunu göstermek. Çünkü bu işe girip buyurun drone kullanın, ben bunun ne olduğunu bilmiyorum diyen arkadaşlara bunu satmak imkansız olur. O yüzden öncelikle görevimiz insanlara bunun faydasını göstermekti. Ve 4 senenin sonunda artık insanlara bunu satabilecek, yani kiralayabilecek servisimizle beraber yaptığımız işi biliyoruz, sizin faydanız böyle olacak, buyurun örnekler diyerek gidebiliyoruz. Ve bu özellikle su tasarrufu dünyasında insanlar yavaş yavaş bunun farkına varmaya başlıyor. Şimdi dronların kullanım zorluklarını bahsettiniz, öyle onu da biraz konuşalım.
Yani hem maliye olarak bir finansman tarafı var hem de herkesin öyle hadi alayım kullanabilir bir traktör sürmek gibi değil.
Kesinlikle ve ne yazık ki bundan dolayı çok hatalar oldu, çok sorunlar oldu. Bir drone alayım deneyeyim diyen arkadaşlarımız ki ben de öyle başladım. Ne yaptığını bilmeyerek arazi yakıyor, fazla para alıyor çiftçilerden ve sonra bir sorumluluk almadan, üstlenmeden kayboluyor. Ve benim gittiğim bazı bölgelerde mesela Bafra, Samsun örneği, orada kötü deneyimleri vardı arkadaşların.
Hı hı.
Ve biz gittiğimizde ilk işimiz onları tembih etmekti ki biz doğru yapıyoruz bu işi ve işimizin arkasında dururuz. Bizim en büyük özelliklerimizden biri o. Baştan beri herhangi bir sorun veya hata oluşursa bunun arkasında dururuz. Çiftçilerimiz bizi arar. Şurası tutmadı der, şurası yandı der, herhangi bir şey der ki daha bu olmadı. Ve biz bu şekilde gidip çiftçimizin arkasında dururuz, yardımcı oluruz, nasıl düzeltebileceğimizi öğreniriz. Bizim gerçekten bu endüstrideki farkımız bu. Bu işi doğru yapma yolundayız. Sadece yapıp para kazanma yolunda değil.
Peki şu anda hani su, Dünya Su Günü önemli bir gün. Biz aslında burada su tasarrufunun yollarını konuşuyoruz. Su yönetiminin çözümlerini ele alıyoruz. Şimdi tarla içi sulama diyoruz sadece ama sadece bu da değil. Biz görüyoruz ki ilaçlamada çok büyük bir su tüketimi var. Su tasarrufu noktasında sizin burada yani çiftçilere sunduğunuz katkılar neler? Biraz da onları anlatmanızı rica edelim.
Şimdi dünya değişiyor. Küresel ısınma bir gerçek. Mart'ın sonuna geldik. Hala karla uğraşıyoruz İstanbul'da.
Aşırı iklim olayları, ya aşırı soğuklar ya da aşırı sıcaklar.
Evet, artık büyük babalarımızın yaptığı tarım şekli ha şöyle olacak bu zamanlarda deyip bir tahmin uygulamak artık mümkün değil. O yüzden bitkileri anlamamız lazım dediğimiz gibi. Ve bitkileri anlayınca onların ihtiyaçlarına göre sadece yetecek kadar ilaç, su, ne ihtiyacı varsa verebiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi örnek olarak şöyle söyleyeyim. Bir fısfıs şişesi düşünün.
Hı hı.
Bir sıktığınızda yaklaşık 0,1 litre likit çıkar, sıvı çıkar. Ve bu sıvı attığınız noktaya tamamen kapsar, işe yarar. Onun yanında bir hortum düşünün. Bir hortumu bir saniye bile tutsanız karşıdakini tamamen yıkayacak, bütün damlalar aşağı düşecek ve fazlasıyla su kullanacak.
Evet.
Şimdi bizim dronlar aynı mantıkla çalışıyor. Hortumla ilaçlama yapacağına fısfısla sadece ihtiyacı olduğu kadar bir bitkiye atıyor ve kapsıyor bitkiyi. Biz drone ilaçlama yaptıktan sonra bitkinin üzerinden damla damla ilaç veya su akmıyor. Çünkü sadece ihtiyacı olanı veriyoruz. Ve bu şekilde hem toprak daha sağlıklı kalıyor, hem ağaç ihtiyacından fazla su almış olmuyor. Çünkü çiftçiler bunu da bilir. Ağaca fazla su verirsen yine küser.
Çok hassas tarımdır bunun adı. Hassas bir dünyada ilerliyoruz artık. Ve bu dronlar bu teknolojinin bir dahaki adıma gelmesinde çok büyük bir ihtiyaç.
Şimdi siz küresel iklim krizi dediniz. İklim kriziyle mücadele noktasındaki en önemli adım aslında tarım ve su. Tarım ve su bir bütün, bir bileşen, dolayısıyla bunları ayırmıyoruz. Gübre daha az kullanalım diyoruz, karbon emisyonlarını aza indirgemek için. Burada işte kimyasalı daha az kullanalım diyoruz. Gübre kadar kullandığımız ilaç da önemli. Sadece hani tarımsal ilaçlardan insana geçen hastalıklar bir yana dursun. Biz burada sera gazı salınımını hızlandırıyoruz. Hem su tasarrufu derken aynı zamanda aslında iklim değişikliğiyle mücadele noktasında da bu teknolojiler önemli bir adım.
Kesinlikle, kesinlikle. Bahsettiğim gibi ilk aldığım kamera drone görüntüleme drone'uydu. Burada bitkilerin ihtiyacını öğrenmeye başladım ve bunun üzerine değişken oranlı ilaçlama ve değişken oranlı gübreleme diye teknolojiler artık yavaş yavaş tarım dronlara yetişiyor diyebilirim. Çünkü dronlar bir ara fazla hızlı geldi ve tarım dünyası bunları nasıl kullanacağını anlayamadı. Ama bu teknolojiler birleştikçe artık değişken oranlı gübreleme, değişken oranlı ilaçlama, bir tarlanın bazı yerleri daha yoğunsa oraya daha yoğun ilaç atma. Bütün bunlar teknolojinin yapabildiği bir şey. Şimdi 50 dönüm arazide çiftçi görüp yapar bunu. Ama 1000 dönüm arazide çiftçinin bütün araziyi bilmesi, her gün yürümesi imkansız. Böyle durumlarda yukarıdan bir drone atıp yoğun bölgeleri seçip o yoğun bölgelerin ihtiyacına göre bir ilaçlama, sulama, gübreleme yapabiliyoruz bu dronlarla.
Evet, çok önemli bu. Şunu anlıyoruz, burada sadece hani eşit ilaçlama demiyoruz aslında. İhtiyacı olan bitkiye ihtiyacı kadar ilaçlamayı dolayısıyla doğrudan tasarrufu da sağlıyor. Süremizin sonuna geldik. Son olarak neler söyleyeceksiniz bize bu günün anlam ve önemine binaen?
Öncelikle teşekkür etmek isterim. Dünyanın böyle bir farkındalıkta olması çok önemli bir şey. Biz ki her gün tarladayız, her gün arazilerdeyiz, görüyoruz ihtiyaçları ve sorunlarımızı. O yüzden büyük bir platformda böyle bir soruna ilgi çekmek çok önemli. O yüzden teşekkür etmek isterim. İzleyicilerimize de teknolojiden korkmamalarını söylemek isterim. Başta değişik geliyor. Ben de başta tereddüt ettim. Ama gerçekten ilerlememiz için yaratılmış olan bu teknolojiler doğru kullanıldığı sürece ilerlememek imkansız diyebilirim. Biz de doğru kullanma yolunda hızla ilerliyoruz.
Sayın Jason Levy, çok teşekkür ediyoruz. Çiftçilerimize katkılarınızdan ötürü sizlere bir kez daha kolaylıklar dileyelim.